Herkese merhabalar, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tadına doyamayacağınız dünyanın en kolay kurabiyesi bezeden kurabiye yaptım. Mutlaka deneyin, lezzetine bakın ve bana yorumlarınızı atın. Sözü fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. İlk olarak çırpma kabına dört adet yumurta beyazını alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı limon suyunu ekledim ve çırpmaya başlıyorum. Yaklaşık bir dakika çırptım ve iyice yumurta beyazı köpürdü. Şimdi üzerine yüz kırk gram toz şeker ekleyeceğim. Yani bir su bardağından bir parmak eksik diyebilirim. Toz şekeri dört beş parça halinde ekleyeceğim. Şekerin tamamını ekledim ve bu şekilde yaklaşık dört beş dakika çırptım. Sizlere daha yakından gösteriyorum. Beze hamurum hazır. Gayet güzel oldu. Ve üzerine seksen gram damla çikolata ekleyeceğim. Ben yarısını beyaz çikolata, yarısını da sütlü damla çikolata kullandım. Ve elli gram böyle kalın kalın doğradığım bademi ekliyorum. Bir pakette vanilyayı ekleyip karıştıracağım. Bademi çiğ badem kullandım. Daha önce de kanalımda bu kurabiyeyi denemiştim. Fakat o zaman kavrulmuş badem kullanmıştım. Ve ayrıca beyaz damla çikolata kullanmamıştım. Bu ikisini de şiddetle öneriyorum. Gerçekten harika oldu. Kurabiye hamurum hazır. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime hepsini bir ayarda yapabilmek için dondurma kaşığını kullanacağım. Ama isteyenler, dondurma kaşığı olmayanlar iki tane tatlı kaşığından da yardım alarak kurabiyelerini şekil vererek koyabilir. Dondurma kaşığıyla bu şekilde kurabiyelerimi tek tek koyuyorum.
Kurabiyelerim pişmeye hazır. doksan derece önceden ısıttığım fırında bir buçuk saat pişirdim. Ve bir buçuk saatin ardından kurabiyelerimin nasıl gözüktüğünü görüyorsunuz. Servis aşamasına geçebilirim. Çünkü kurabiyelerim tamamen soğudu. Belki abarttığımı düşünebilirsiniz ama bu kadar kolay, aynı zamanda da bu kadar lezzetli bir kurabiye tarifi mutlaka deneyin, lezzetine bakın. Ayrıca misafirleriniz tadına doyamayacak. Altı da üstü de gayet güzel pişmiş. Lezzetine bakıyorum sizin için. İnanın şahane. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Sizlerle yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.